Herkese merhaba, ben Tolga. Bugün sizlerle Ankara'da Tunalı Hilmi Caddesi'nde olacağız. Tunalı Hilmi'de ne yenir videosu çekeceğiz. Gitmeyi planladığım mekanlar Kebap kırk dokuz, Apikoğlu, Liva Pastanesi ve birkaç ıslak hamburger yapan, yeni Ankara ıslak hamburgeri yapan yeni büfeler açılmış. Onları ziyaret etmeyi düşünüyorum. Sizler de Tunalı Hilmi'ye geldiğiniz zaman gitmekten keyif aldığınız mekanları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Tabii ki burada örnek veriyorum, şu an Kuğulu Park'tayım. Kıtır gibi hemen arkada yer alan Ankara'nın sembol, e, kokoreç ve kumpir mekanlarından birisi var. Onu ikinci, üçüncü Tunalı Hilmi'de ne yenir iki ve üçüncü serilerde çekmeyi düşünüyorum. Bugün ziyaret etmeyi, e, düşündüğüm mekanları biraz önce sizlere sıraladım. Sizlerin de görüşlerinizi, mekan önerilerinizi bekliyorum. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz ve beğendiyseniz videoyu da, videoyu beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz dedikten sonra başlayalım ilk durağımıza. Evet, Apikoğlu'ndaki yerimizi aldık. Bir Gaziantep lahmacunu söyledim, bir, e, ayran söyledim. Şöyle hemen göstereyim, yanında ezme, tarator ve salatayı yanında ikram ediyorlar. E, fiyat listesini şu an ekrana koyarım. Antep lahmacunu iki yüz altmış lira idi. Ayranın ücretini görmedim. Onu da fişte görürüz. Herhalde o göstermiş olduğum, e, menüde ayranın belki yazmıyordu. Bakalım buralarda yazıyor mu? Hayır, ama isterseniz eğer içli köfte de var burada yüz otuz lira. Fındık lahmacun yüz yetmiş, mercimek çorbası yüz yetmiş beş gibi gibi. E, pide çeşitlerinin de olduğu ama buranın böyle gofret gibi bir lahmacunu oluyor ve ben onu çok seviyorum. O yüzden buradaki bu durakta sadece bir ayran ve, e, bir adet Gaziantep lahmacunuyla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi ben lahmacunu bekliyorum. Geldiğinde görüşeceğiz. Evet, lahmacunumuz şu an gelmiş durumda. Üzerindeki önce bir maydanozlarını ayıklayacağım. Sonrasında şöyle bir göstereyim önce. Söylemiş olduğum gibi bir maydanozlarını ayıkladım. Şöyle göstermiş olayım. Dedim ya biraz önce, bu gofret gibi bir, e, lahmacun. Şunu da hem öncesinde soğutmamak adına hem de bir yandan da bilgileri geçeyim diye. Şimdi Gaziantep lahmacunu bildiğimiz doğrultuda sarımsaklı bir, e, lahmacun oluyor. E, Dana eti mi kuzu eti mi var diye sordum. Çünkü ben bazı yerlerde e, biraz fazla o koyun e, hani derler ya bir hayvan kokusu gelir diye onu hissediyorum açıkçası ve e, bundan kaynaklı burada da daha önce yedim ama sormadığım için bir sormak istedim. yüzde yüz dana eti varmış ama içerisinde kuyruk yağı varmış. Hani o kuyruk yağından kaynaklı dana etinin o biraz farklı kısmını görebiliyorsunuz. Şimdi ben maydanoz sevmediğimi söyledim. Ama içerisine küçük bir salata ekledim. Şöyle limonlu da güzelce sıkarsın. Dediğim gibi gofret gibi incecik olduğu için tek kötü yanı çabuk soğuması. O yüzden hemen bir ısırık alıyorum. Ezme. Bunda tarator diyebileceğimiz bir yoğurtlu meze diyelim, ikram. Ben doğrudan acı da tercih etmiyorum lahmacunda. Acısını pul biberle kendim dengelemeyi seviyorum. Biraz yemeye devam edeyim. Evet, şimdi çok kısa daha konuşup bir sonraki mekanda sonra devam edebiliriz. Ben de bunu daha da fazla soğutmadan yemiş olurum. Söylemiş olduğum gibi ya, bir lahmacun için en önemli şey tabii ki ilk başta çıtır, böyle kıyır kıyır, gofret gibi. Yani ben böyle bir e, sıkça aynı ifadeyi kullandım ama böyle kıtır kıtır olması benim hoşuma gidiyor. Bir diğer bir deyişle de söylemiş olduğum gibi bazen kuzu etinin ağırlığı fazla olabiliyor, baskınlığı fazla olabiliyor. Burada söylemiş olduğum gibi dana etine kuyruk yağı ekleniyor ve sarımsak eşliğinde on numara beş yıldız bir e, lahmacunu Apikoğlu'nda bu şekilde iki yüz altmış liraya yiyebilirsiniz. Ben şimdi bunu tamamlıyorum. Yeni mekanda görüşelim. Islak Hamburgerci'de İstanbul Islak Hamburgercisi'ndeki yerimizi aldık. Şimdi öncelikle şunu söylemiş olayım. Apikoğlu ve burası İstanbul Islak Hamburgercisi Tunalı Hilmi Caddesi'nde aynı sokakta, e, Bestekar Sokak'ta. Her ikisi de e, Apikoğlu'nda, onu unuttum. Orası Bestekar Sokak'ın ortalarındaysa burası da sonuna doğru diyebiliriz. Tunus'a kesen tarafta Kebap kırk dokuzun da karşısında olan bir yer İstanbul Islak Hamburgercisi. Şimdi Ankara ıslak hamburgerlerini deneyeceğiz dedik ama e, tabii ki daha çok İstanbul'dan çıkma bir lezzet olduğunu düşündüğüm için burada da ismini yine İstanbul Islak Hamburgercisi almış şekilde fiyatları da bu şekilde görebilirsiniz. Standart sade bir ıslak hamburger yüz on lira, cheddarlı, kaşarlı isterseniz yüz otuz lira şeklinde yine her zaman olduğu gibi soğutmadan öncelikli olarak dumanı üzerinde olan ıslak hamburgerin bir lezzetine bakalım.
İsterseniz masada turşu ikramı yer alıyor. Şimdi ıslak hamburger bir doyumluk bir lezzet değil. Öncelikle şu kameranın bir yerini değiştireceğim çünkü sallanıyor. Evet, böyle daha iyi olacak. Şimdi ıslak hamburgeri bir doyumluk bir lezzet olarak yemiyoruz. Özellikle İstanbul'da yaşadığım dönemlerde de Bağdat Caddesi'nde ya bu işin bana göre üstadı olan Kızılkayalar'da ıslak hamburgeri hep yerdik. Hatta bir döner, bir ıslak hamburger, iki ıslak bir döner şeklinde yediğimiz oluyordu. Mutlaka diğer şehirlerde de vardır ki işte Ankara'da olduğu gibi, diğer Anadolu'nun şehirlerinde olduğu gibi de ıslak hamburgeri artık görüyoruz. Nedir ıslak hamburgerden beklentimiz? Öncelikle dediğim gibi karın doyurma açısından değil. E tabii ki dört beş tane yerseniz doyurur ama hani içerisinde maksimum kırk elli gram eti olan sarımsak ve karabiber tadını hissedebileceğiniz bir lezzet. Hani burası da Kızılkayalara yakın bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. Sarımsağı biraz daha geriden geliyor. Biraz daha acımsı bir tat geldi. Hani bu karabiber ya da içerisinde kullanılan farklı bir, e, toz biberden kaynaklı olabilir. Bunun dışında işte yeteri kadar su buharında yumuşamış, e, böyle pofidik bir, e, hale gelmiş olması gerekiyor. Çok aç değilseniz, midenizde biraz yer kaldıysa ya da yediğiniz üzerine küçük bir, e, ilave yapmak istiyorsanız bence yüz on liraya ıslak hamburgeri burada deneyebilirsiniz. İstanbul Islak Hamburgercisi'ndeyiz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir sonraki durağa geçiyoruz. Tabii ki ben bunu tamamlıyorum. Kebap kırk dokuza geldik. E, burası bin dokuz yüz as-, e, ismi gibi açıkçası bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulmuş olan ve özellikle Çankaya bölgesindeyseniz kıymalı pidenin bana göre en iyi olduğu yer. Burada kalem ürünü biraz az, işte kıym-, pide çeşitleri var. E, tavuk şiş, kebap, e, et döner, e, çeşitleri var. Yani et döneri İskender olarak yapıyor. Biz bir kıymalı pide yarım porsiyonda et döner söyledik. Hani porsiyonu yarım da söyleyebilirsiniz. Onu da hani bilgi olarak vermiş olalım. Kıymalı pidesi dört yüz doksan lira, et döner porsiyonu beş yüz doksan lira. Biz tabii bölü iki olarak, e, söylemiş durumdayız. Fix şöyle bir, e, yıllardır değişmeyen bir, e, salata ikram var. Hani bir kısmında patates salatası var, bir kısmında, e, mor lahanası var. İsterseniz, e, sumaklı soğan ve turşu çeşitlerinde alabiliyorsunuz. Ben, e, sumaklı soğanı birazdan söyleyeceğim. Yemekler geldiği zaman yeniden kayıtlı oluruz. Sevgili kameraman, siz, e, en son İlk diyelim pardon, ilk kaç yıl önce Kebap kırk dokuza gelmişsinizdir? Takriben şöyle on beş mi yirmi yıl mı diyelim?
Yani yirmi değil, yirmi beş, belki daha fazla.
Evet. Hani her ürünün on üzerinden en az sekiz kişiye göre de, örnek veriyorum, bana göre pidesi on üzerinden on, sana göre de kebabı mesela oldukça tercih ettiğin ürünlerden biri.
Evet, evet. Yani Adana kebap dediğimiz burada şiş köfte olarak geçiyor. Ee, onun da bence puanı oldukça yüksek ve tabii ki tartışılmaz Ankara'nın Ankara döneri.
Evet, evet kesinlikle. Biz de zaten bir porsiyon kıymalı pide, bir por-, yarım porsiyon da et döner söyledik. Yemekler geldikten sonra buradayız. Evet, yemeklerimiz geldi fakat bu iki dakikalık bölümde ne yazık ki teknik aksaklık sebebiyle sesi sonradan ekliyoruz. Tam bu noktada özellikle kıymalı pide porsiyonunun öncelikle göz doyurduğunu ama her ne kadar göze hitap etse de lezzetinin daha önde olacağını doğal olarak konuşuyorduk ve hem lezzet hem porsiyon anlamında Kebap kırk dokuzun çıtır pidesi son derece lezzetli ve etkili bir lezzet. Belki de Kebap kırk dokuzun pidesinin en kötü tarafının ince ve çıtır olmasından kaynaklı çabuk soğuması olduğu için hiç soğutmadan öncelikle sade olarak tadına bakıyorum. Sonrasında da ekranda göreceğiniz üzere ortaya ikram olarak getirmiş oldukları mevsim salatadan küçük bir dürümcük yaparak afiyetle mideye indiriyorum. Tabii ki sonradan unutmuş olduğum pul biberi de hemen dürümü hızlı bir hamleyle açarak içerisine şöyle yarım çay kaşığı kadar pul biber ekleyerek lezzetine değer ekliyorum. Bu dürümü bu şekilde tamamladıktan sonra sıradaysa artık tabii ki et dönere geçmek vardı ama et döneri de farklı bir şekilde kendime bir sunum yapmak adına tabii ki ilgililerine, ilgisini çekene şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi yine almış olduğumuz bir parça pidenin içerisine, kıymalı pidenin içerisine görmüş olduğunuz yaprak et döneri ve yanında sunulan patlıcan ezmesini bir güzel yatırarak üzerine yine salata dokunuşu yaparak efsane bir dürüm ortaya çıkıyor. Dediğim gibi bu şey, bu birazcık hani son zamanlarda modadır ya, atom diye tabir edilir. Bu şekilde karıştırarak yemeği sevenler için hani böyle lahmacun içerisine adını dürüm yapıp dürüm haline getirip lahmacunu bir lavaş gibi kullanıp yiyenler olur. Burada da kıymalı pide, et döner, patlıcan ve, e, mevsim salatasını birlikte görmüş oluyoruz. Bu da gerçekten tadına bakılması gereken etkili bir dürüm olduğunu söyleyebilirim. Siz tabii ki istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Son olarak da, son olarak da acı olmayan biber turşusunu da bu lezzete dahil ederek artık buradaki turumuzu sonlandırıp tatlıya geçiş yapıyoruz.
Evet, artık günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Saatler önce arka tarafta başladığımız yayını bugün burada tamamlıyoruz. Tunalı Hilmi Caddesi'nde ne yenir videosu çektik bugün. Bugün dört durağa uğradık ve son olarak biraz önce de görsellerde eklediğimiz Liva Pastanesi'nden Berliner aldık. E, fiyatları yaklaşık olarak adeti yüz altmış T L gibi bir banda. Belki on lira eksi artı içindeki dolgusuna göre değişiklik gösterebilir. Öncelikle yine bir tadımı yapıp burada file bademli bir e, ürün bu. Sonrasında kısa bir veda konuşmasıyla son vereceğiz. Müsaadenizle bir ısırık alıyorum. Büyük bir ısırık. Hmm. Bunun iç dolgusu beyaz krema. Tam anlayamadım. Hmm. Beyaz pastacı kreması. Buna ek olarak hemen bir şey yapalım. Buna ek olarak e, frambuazlı, süt reçelli, çikolatalı ve KitKatlı gibi ürünlerinin olduğunu, çeşitlerinin olduğunu söyleyelim. Evet, bugünü yavaş yavaş artık tamamlıyoruz. Lahmacuna gittik Apikoğlu'nda. Islak hamburger'e gittik İstanbul Islak Hamburgercisi'nde. Sonra Kebap kırk dokuza gittik. Orada bir ses sorunu var. Onu dublajla çözdük. Son olarak da başladığımız yerde Tunalı Hilmi Caddesi'nin belki de sembollerinden Kuğulu Park'ı arkamıza alarak Liva Pastanesi'nden Berliner'le günü sonlandırmış bulunuyoruz. Ben çekerken, biz çekerken keyif aldık. Umarım siz de izlerken aynı keyfi almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere.